Hipnoz ve E M D R arasındaki farklar neler? Hipnoz ve E M D R her ikisi de aslında bilinç dışı ile ilgileniyor. Bilinç dışındaki belli negatif olayların işlenmesine dayanıyor aslında. Hatta aslında E M D R'nin kökenlerinde de hipnozdan, hipnoterapiden etkilendiğini söyleyebilirim. Daha önce hipnoz kullanan, hipnoterapiyle çalışan uzmanlar da daha sonradan E M D R'ye kaymıştır. Ve oradan gelen bilgileri de E M D R'ye ekleyerek bu yöntemin daha zengin ve kapsamlı olmasını sağlamıştır. Dolayısıyla hipnozla E M D R arasında evet belli bağlar var ama birbirinden çok farklı olduğu noktalar da var. İşte bu videoda hangi açılardan farklı olduğunu seninle paylaşıyor olacağım. Hipnoz aracı bir yöntemdir. Bir şırınga gibi aslında. Şırınganın içine ne koyarsan o madde aslında etki ediyordur. Yani şırınganın kendisi değil. İşte kişiye de faydalı olacak neyse hipnoz bu amaçla kullanılabiliyor. Hipnozun da mantığı kişiyi telkine yatkın hale getirmesi aslında. Bunu da trans içine sokacak özel yöntemlerle yapıyor. Böylece kişi telkine daha yatkın hale geliyor ve uzman belirlenmiş belli bir hedef doğrultusunda nasıl bir etkide bulunmak istiyorsa o trans halindeyken kişiye, danışana bu etkide bulunabiliyor. Dolayısıyla hipnoz aracı bir yöntem olduğu için diğer terapi yaklaşımlarından, diğer belli yaklaşımlardan da belli bilgiler eklenerek aslında hipnozda kullanılıyor. Mesela bilişsel davranışçı terapi ve hipnozun bir arada ortak kullanıldığı belli yaklaşımlar var. Bunun dışında birçok farklı terapi yaklaşımı hipnozu da kendi bünyesinde kullanabiliyor. E M D R ise artık başlı başına bir terapi yaklaşımıdır. İlk çıktığı zamanlarda travmaların çözümlenmesine yönelik bir teknik olarak ortaya çıkmış ama daha sonrasında uygulama alanları giderek genişletilerek artık genel bir terapi yaklaşımı haline geldi. Yani kendine göre bir teorisi var, psikopatolojiye belli bir bakış açısı var, farklı türde problemlerle alakalı özel yöntemler, manevralar, teknikler var ve kendine has belirli prensipleri var. Ve temelinde de şu anki problemlerin geçmişteki işlenmemiş travmalara dayandığı üzerine kuruludur. E M D R'de mevcut hedeflere daha uzun vadeli olarak bakılır ve kişinin daha bütünsel olarak gelişip büyümesi amaçlanır. Tabii ki duruma göre, kişiye göre bazen hedefler daha küçük de tutulabilir ama kişi daha ileriye gitmek istiyorsa buna yönelik birçok çalışma yapılabilir. Hipnozda zihnin gevşemiş bir halde olması amaçlanır ki buna trans hali deniliyor. Trans haline girildiğinde belirli etkiler ve kişinin değişime açık olduğu görülüyor.
E M D R'de ise bu tür bir rahatlamış ruh hali, trans hali amaçlanmıyor ve kişiyle aktif bir şekilde bir diyalog halinde yürütülüyor. Konuya bağlı olarak belirli duyguları yaşamasına izin veriliyor. Kaygı hissi mesela diyelim ki seans içinde artabilir. Yükselme, alçalmaların olması gayet doğaldır. Çünkü o duyguyu seansa getirip seansta sıcağı sıcağına işlemek amaçlanır E M D R'de. Hipnozda kişinin pasif bir konumda telkine açık halde olması amaçlanır ve uzmanın yönlendirmesine göre değişim süreçleri yürütülür. E M D R'de ise kişinin bilinci açıktır ve terapistle diyalog halindedir. Aklına yatmayan şeyleri açık şekilde söyleyebilir ve zihninin bir kısmı şimdiki zamandadır, bir kısmı da geçmiştedir. Yani bir ayağı buradadır, bir ayağı da geçmişteki zamandadır. Dikkati bu şekilde ikiye bölerek çalışmanın da belirli araştırmalara göre özel belli faydaları var. Dolayısıyla bu dikkati bölerek çalışmak E M D R'nin önemli bir boyutudur ve daha hızlı ilerleme şansı vermesi açısından da önemli bir parçasıdır. Hipnozdaysa derin bir trans halindeyken bilincin tamamen o an odaklanılan konuda olması amaçlanır. Yani geçmişteki belli bir olay işleniyorken zihin tamamen oradadır. E M D R'de ise zihnin bir tarafı burada olduğu için kademeli bir şekilde derinleşme sağlanır. Bunun da tabii ki şöyle bir avantajı olabiliyor. Bazı olaylar, bazı durumlardaki o duygu yoğunluğu çok yüksek olduğu için birden o durum içine girmek sıkıntılı olabilir, riskli olabilir. Bu noktada uzman hipnozda bunu iyi yönetemezse eğer, o duygu dalgalanmasını trans halinde iyi organize edemezse, o zaman kişinin bu süreçten zarar görmesi, yeniden travmatize olması riski vardır. Dolayısıyla da E M D R bu gibi olaylara yaklaşıyorken dikkati bölerek ve o derinleşmeyi kademeli olarak güvenli bir şekilde yapmayı amaçlar. Hipnozla alakalı özellikle belli filmlerde görmüşsündür belki. Belli bir sarkaç kullanır şu şekilde ve sarkaça bakan kişi daha sonra hipnoza girer. Şimdi E M D R'de de göz hareketleri kullanılabiliyor. Gözler sağa sola gidip geliyor çift taraflı uyarıyı kullanıyorken. Şimdi bu da akla o anda aslında hipnoza mı giriliyor gibi bir düşünceyi getirebiliyor. Ama bu ikisinin hiçbir alakası yok. Onu söyleyebilirim. Hipnozda indüksiyon denilen belli yöntemler var. Hipnoza girmeyi, yani o trans haline girmeyi sağlayan tarzda yöntemler. Bu sarkaçı sallayarak gözleri takip etmek de bu yöntemlerden sadece bir tanesi. Ama biz çift taraflı uyarıyı, göz hareketini bu tür bir trans haline girmek için kullanmıyoruz. Etki mekanizması çok daha farklı. Dolayısıyla hipnotik indüksiyonla bir alakası yok. Hipnozdaki o sarkaçın amacı Bilinçli süreçleri bypass edip bilinç dışına hızlı şekilde ulaşmayı sağlayacak olağan dışı bir uyaran vermektir aslında. E M D R'de ise bu çift taraflı uyarıyı vererek beynin sağ ve sol lobunu, duygu mantık arasındaki dengeyi sağlamak, dikkati bölerek müdahale etmek şeklinde birçok farklı bu çift taraflı uyarının belirli amaçları var. Bu duygu mantık arası dengeyi, sentezi sağlaması açısından çift taraflı uyarı yöntemini biz kullanıyoruz. Dolayısıyla çift taraflı uyarı anında herhangi bir transa girme bir, gibi bir durum amaçlanmıyor. Tabii bu noktada da E M D R'de de aslında bilinç dışıyla çalışıyoruz. Ama hipnoza göre biraz daha farkında olmadan da çalışıyoruz. Yani bilinç dışındaki o materyaller kendiliğinden işlenip dönüşüyor. Biz bazen seansta bunu fark etmeyebiliyoruz. Ama danışanımız diyor ki ya şu an düşündüğümde o kadar da rahatsız hissetmiyorum ya da şöyle bir olay geldi aklıma, şöyle bir düşünce geldi şeklinde kendiliğinden o işlemleme sağlanıyor. Böylece çok daha hızlı bir şekilde müdahale etme şansı olabiliyor. Çünkü bilinçli düşünmeden daha hızlıdır bilinç dışı düzeydeki düşünme. Dolayısıyla biz de zaten o zihnin doğal tamir etme mekanizmasını aktive etmeye çalışıyoruz E M D R yöntemleriyle. Peki hangisi daha etkili? Hipnoz, hipnoterapi mi daha etkili, E M D R mi? Şimdi bu gibi bir karşılaştırma yapmak çok doğru olmayabilir. Çünkü hangi yöntem olursa olsun aslında diğer yöntemler için de bu gerekli. En önemli olan nokta uzmanın yetkin ve yeterli olması, terapi ilişkisini iyi şekilde yönetebilmesi, danışanını doğru şekilde anlayabilmesi ve danışanının da sürece güvenmesi, inanması, açık olması şeklinde bir sürü etken var. Dolayısıyla iyi bir uzman eğer yapıyorsa hipnoz, hipnoterapi de E M D R gibi etkili olabilir. Ki her iki yöntemin de kendine göre belirli avantajları var aslında. E M D R bilimsel olarak araştırmaya daha uygun bir altyapıya sahip olduğu için bu konuda da birçok çalışmalar yapılmış ve etkili olduğunu bildiğimiz bir yöntem. Özellikle travmaya bağlı sorunlarda, travma sonrası stres bozukluğu gibi birçok farklı türdeki problemde faydalı olduğunu, etkili olduğunu biliyoruz. E M D R'nin yapılandırılmış bir sisteminin olması hem araştırmaya uygun olması açısından hem de çok fazla dağılmadan odaklı bir şekilde belli sorunları işleyip sistematik olarak geride bırakabilme açısından belirli avantajları var tabii ki. Tabii bunun yanında hipnozun, hipnoterapinin de kendine göre belli avantajları olabiliyor. Özellikle de bilinç dışındaki belirli bastırılan materyallere, belirli duygulara daha hızlı bir şekilde, daha derinlikli şekilde ilerleme şansı verebiliyor. Ama tabii ki burada yine şunu hatırlatayım ki eğer iyi bir uzman değilse karşınızdaki kişi, o zaman belirli riskleri de içerebiliyor. Tekrardan travmatize olma gibi belirli sorunları doğurabilir. O yüzden iyi bir uzmanla birlikte hipnoz ya da hipnoterapi ya da E M D R, her iki yöntemde bilinç dışındaki belli süreçleri işlemek açısından faydalı olacaktır. Her iki yöntemin de kendine göre belli avantajları olduğu için son dönemlerde bazı uzmanlar E M D R ile hipnozu entegre ederek de belirli çalışmalar yaptıklarını görüyoruz. Ben hem hipnoterapi alanında hem de E M D R alanında, her iki alanda da eğitim gördüm. Tabii daha ağırlıklı olarak E M D R alanında daha çok eğitim gördüm. Ve tercihim de E M D R'den yana oluyor. Çünkü daha yapılandırılmış olması, bu konuda daha çok eğitim aldığım için ve daha çok deneyimim olduğu için kendimi bu alanda daha rahat hissediyorum ve etki etme açısından da daha kontrollü şekilde hareket edebiliyor olmamız benim bu yöntemi daha çok tercih etmemi sağladı. Bu konuyla alakalı görüşlerini aşağıdaki yorumlarda paylaşırsan sevinirim. Tekrar görüşmek üzere.